İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Kadir Doğulu ve güzeller güzeli başarılı oyuncu Neslihan Atagül'den yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.